Değerli hemşerilerim, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Sizlerle dertleştiğim videoların serisine devam ediyorum. Şimdi değerli arkadaşlarım, ben Gaziantep'li bir hemşeriniz olarak, Gaziantep'te büyüyen bir hemşeriniz olarak sizlerden birisiyim. Arkamda büyük iş adamları, holdingler yok. Ben bir doktorum. Yıllardır memleketimde doktor olarak halkıma hizmet ettim. Hizmet etmeye de devam ediyorum. İnşallah bundan sonra da belediye başkanı olarak sizlere hizmet etmeye çalışacağım. İşçi bir e, babanın evladıyım. Şu anda da babamız emekli. Allah uzun ömürler versin. Onun evladı olmaktan gurur duyuyorum. Sizlerden birisi olmaktan gurur duyuyorum. Ancak üzüldüğüm bazı şeyler var. Ben kendi yağımla kavrulan bir insanım. Öyle trilyonlarım, milyarlarım yok. Seçim kampanyası yapıyoruz. Kendi cebimizden, sağımızdan, solumuzdan, eşimizden, dostumuzdan topladığımız İ M C usulüyle birkaç afiş buluyoruz, birkaç afiş yapıştırıyoruz. Birkaç minibüs bulduk, minibüs giydirdik. Onlarla seçim kampanyası yürütüyoruz. Karşımızda milyarlarca para harcayan bir belediye, bir devlet. Ama bu milyarlarca para harcayan devlet, belediyenin gözü bizim birkaç afişimize kadar düşmüş. Bizden o kadar korkmuşlar ki herhalde, herhalde çok korkmuşlar. O benim birkaç afişime bile göz dikmişler, onları yırtmışlar, yerlerine kendilerinkini yapıştırmışlar. Bir, bu vicdana sığmaz, adalete sığmaz, hakkaniyete sığmaz. Fatma Hanım, bunlar doğru değil. İyi yapmıyorsunuz. Bizleri üzüyorsunuz, vatandaşlarımızı üzüyorsunuz. Ne istiyorsunuz bizden? Zaten aramızda dağlar kadar, dağlar kadar bir uçurum payı var. Sizin ayırdığınız bütçeye bir bakın, bizim ayırdığımız bir bütçeye bakın. O küçücük birkaç afişinize, afişimize de göz diktiniz. Hiç hoş değil. Sevgili vatandaşlarım, eşit, eşit şartlarda yarışmıyoruz. Bunu biliyorsunuz. Onların arkasında holdingler var, iş adamları var. Bizim arkamızda sizin gibi mangal gibi yürekler olan değerli vatandaşlarımız ve bizim mangal gibi cesur yüreklerimiz var. Biz daha güçlüyüz. İnanın buna. Bu seçimi de kazanacağız. Her şeyine rağmen. Her şey, her şey, her şeye rağmen kazanacağız.